Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber nasıl fake numara almayı, yani artı doksan fake numara almayı göstereceğim bugün. Şimdi bir, bir, bir onayla sitesinden alamayanlar var çünkü o artık kapandı. Hatta inanmayanlar için. Bir dakika şuraya yazalım bir onayla diye. Sanal telefon numarası. Bir dakika. Gelecek şimdi. Heh. Bak sitemiz bakım aşamasında diyor. Bir onayla almayacağız bu sefer. S M S'lerin nokta com yazın. Bu siteyi bu siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu size yollayacağım. Yani açıklama kısmında linki bırakacağım arkadaşlar. Ben önce bir giriş yapıyorum. Şuradan giriş yapa tıklayın. Heh, bununla giriş yapıyorum direkt. Giriş başarılı oldu. Şimdi bakiye yükle. Buraya hiç bakiye yükleyeceksiniz önce. Şimdi kaç para olduklarına bir bakalım. Ma. Pardon. Bir geri gelin. Heh, bakın burada numara al. Burada istediğiniz kadar numara alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü alabilirsiniz bakın. Şimdi ben önce e, Twitter deneyelim. Twitter. A B D değil. Bak Türkiye var. Artı doksan numara. altı T L. Alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp mesela. üç bin bakın. Bayağı var. Buradan Türkiye'ye seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Türkiye artı doksan. altı lira yetmiş sekiz kuruştur. Numara al. Numara bakayım yeterli değil çünkü. Burada bakiye yükleye tıklarsınız. Telefon numaranızı girin. Tamam mı? Ondan sonra ödeme miktarı e, on beş lira yükleyebilirsiniz. Burada telefon numaranızı yazın. Sonra işte sizi shop yere atacak arkadaşlar. Oradan kart numaranızı, C V V kodu falan onları girin. Yüklenecektir. Bir de kod gelecek. O kodu girdikten sonra işte buradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bu kadar yani. Bayağı var çünkü. Rusça bakın. Bayağı var çünkü. S M S onaylayanlar bakın. Gördüğünüz üzere. Azerbaycan WhatsApp mı? Durmadan. Ayın altısı bugün yapmışlar. Çok kolay.
Aklınız varsa ya Twitter ya da WhatsApp'tan yapın. Gerçekten. Ya hesap çaldıysanız, yer eklemek istiyorsanız o altı buçukluktan alın. Sizin için daha güzel olur. Bu video bu kadardı arkadaşlar. La, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.